Herkese merhabalar. Yeni bir yılbaşı e, turunda birlikteyiz arkadaşlar. Bu sefer metroyu sizler için çektim. Çok güzel yeni yıl ürünleri gelmiş. E, hepsine bayıldım. Sizlerle böyle mini bir tur, bir üç dört dakikalık video olarak paylaşmak istiyorum. Az önce gördüğünüz yeni yıl e, şapkaları e, otuz T L'ydi ücreti. Çok güzeldi. İçinde düdüğü, e, işte şapkası, bunlar var. E, şu anda elimde görmüş olduğunuz e, ürün havlu. Çok güzel böyle e, nakışla işlemişler. Havlunun dokusu bu şekilde. doksan dokuz T L fiyatı vardı. Tam bir hediyelik diye düşünüyorum. Evet, burada görmüş olduğunuz bu süslemeler o kadar çok çeşit var ki e, açıkçası yani beni etkiledi. Her renk, her e, şekil e, mevcut burada. İstediğiniz tonlarda bir yeni yıl ağacı yapabilirsiniz. Burada işte görüyorsunuz fiyatları da var. E, burada böyle e, kurşun askerler vardı. Bunlar çok tatlıydı. E, çeşitleri de var, boyutları da var. Kimisi işte bayağı bir uzun, kimisi işte şu an gördüğünüz gibi minimal. Yani onu artık e, kendi ihtiyaçlarınıza göre alabilirsiniz. Burada böyle kağıttan e, çok güzel yıldızlar yapmışlar. Bunlar ışıklandırma oluyor. E, görüyorsunuz e, bu şekilde renkleri var. İçlerine bunların ışık koyduğunuzda çok güzel bir görüntü olabilir. Yine oralarda da süsler var ve yeni yıl çorapları. E, bunlar da çok hoşuma gitti. Diğer yerlerde pek görmediğim şeyler. Bunlar hediye keseleri. Bunların yetmiş dokuz T L fiyatı vardı. E, yani sevdiklerinize hediye verirken bunları kullanabilirsiniz. Burada yine ağaç süslemeleri çok çeşit vardı. Dediğim gibi burada böyle görüyorsunuz kardan adamlar. E, çok sevimliler bunlar da. Fiyatı da bin dokuz yüz doksan T L. Hediyelik kupalar gelmiş. Kaseler, mumluklar, bunlara bayıldım. E, çok güzel e, hediyelikler ve yılbaşı masalarını çok güzel süsler diye düşünüyorum. Ve bu şamdanlara gerçekten vuruldum. İki tane de kendim aldım. E, yüz otuz dokuz T L fiyatı var. E, çok şık ve zarifti. Aşağıda da mumlar var bu arada. Onlar da yüz kırk T L'ydi. sekizlisi yanılmıyorsam. Yine kurşun askerler. Bunlar farklı renklerde görüyorsunuz. Bunların fiyatı dokuz yüz T L. E, yani her çeşit yapmışlar. İşte evleriniz, bahçeleriniz için, e, yani ne bileyim mekanı olanlar için belki kapıya koymak adına işte bayağı uzun boylu olanları vardı bunların. Bunlar da böyle minik yine e, çeşit çeşit hediyelikler, kar küreleri her sene biliyorsunuz yılbaşında olduğu gibi e, onlar mevcut. Minik kurşun askerler mevcut. Bunların işte fiyatları üç yüz T L mesela bu boy olanın. E, kar küreleri, hediye paketleri. Heh, evet bunları da göstereyim. Bunlar seksen T L hediye paketi. Çeşit çeşit var. Farklı renk ve dokularda bulabilirsiniz. E, bu şekilde e, minik biblolar. Bunun fiyatı da iki yüz T L. Bunlar da çok sevimli. E, yani hediyelik olarak değerlendirebileceğiniz şeyler. Kurabiye kalıplarına kadar vardı. Hani kendi evinizde bir şeyler yapmak isterseniz. Burada da kupaları çekmek istedim yine sizler için. Ee, çok fazla çeşit var. Ee, görüyorsunuz işte kardan adamlılar, Noel babalılar, işte geyikler var.
E, kurabiye adamlı e, kase çok dikkatimi çekti. Buna bayıldım. Çok tatlı. Ama fiyatı tabii bana bir tık e, fazla geldi. üç yüz doksan T L'ydi bu. Ama belki de normaldir, bilmiyorum. E, yani onu artık sizler takdir edin. Burada da böyle minik çam ağaçları yapmışlar. Yine süsleme amaçlı. E, ürünler bu şekilde. Genel anlamda çok çeşit var. E, fiyatlara göre de yani çeşitleniyor. Her bütçeye uygun e, hediyelikler, süsleme e, eşyaları diyeyim. Bakın bu mini havlular, bunlara yine geldim çünkü çok sevdim bunları. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Fikir olsun. Hoşça kalın.